Hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Değilse de şaka gibi haberle başlayayım da keyfiniz yerine gelsin. Çünkü Rockstar kendi oyunlarını crackli satıyormuş. Evet. Belki görenleriniz olmuştur ama internette, Twitter'da Silent adında bir e, modcu kardeşimiz, tabii ki oyun kodlarıyla da haşır neşir olan bir kardeşimiz, bir anda Rockstar'ın oyunlarında Midnight iki, Max Payne ve Manhunt'ta Razor bin dokuz yüz on bir e, şeyini fark ediyor, satırını, kodunu fark ediyor ve sonradan anlaşılıyor ki Rockstar bu dükkanlara koyduğu Steam ve kendi satış platformlarını kullan koyduğu versiyonda oyunun bu D R M'ini, şeyini kontrol etmeden bildiğin crackli versiyonlarını koymuş, satmış. Biz de tatlış tatlış yıllardır crackli oyuna para verip oynamışız. Yani bu nasıl oluyor, neden oluyor bilmiyorum ama Rockstar olunca çok da garipsemiyorum ya. Bunlar değişik. Diyorum ya, Rockstar evet çok güzel oyunlar yapar ama sonrasında garip garip tavırları var. Niyeyse kimse şaşırmadı da. Evet, tabii ki bir şaşkınlık oluştu ama herkes sonra aman Rockstar da böyle, bunlar da bir değişik deyip geçti. Ya da bazı arkadaşların deyimiyle de ulan Steam'de kendi oyununun crack'ini satmak nasıl bir krallıktır be Rockstar'da diyebilirsiniz. Bence nereden baksan saçmalık. Bu da böyle bir şeydi. Next. Starfield. Malumunuz oyun altısından itibaren herkese açıldı ve güzel haber sevgili Starfield'cılara, bir milyon eş zamanlı oyuncuyu aştı. Steam'de, Game Pass'te ve Xbox'ta Starfield bir milyon oyuncu barajını aştı ki müthiş bir şey. Müthiş bir başarı yani. Oyunun puanı ondu, yediydi, sekizdi, bıncıktı, bıstıktı falandı filandı. Dediğimiz gibi herkes oynayıp indirip kendi deneyimini yaşadı ve Bethesda'nın tarihindeki en başarılı oyun launch'ı konumuna getirdi Starfield'ı. Alkışlıyoruz. Ama oyunun da malum işte bug'larıydı, şuydu buydu konuşulup duruyordu. Bir optimizasyon sorunundan bahsediliyordu. Çünkü bazı makinelerde doğru düzgün çalışmıyor. altmış F P S'i tutturmak zor, texture'larda pop-up olan filan falan filan bir şeyler vardı. Ve gazeteciler Todd Howard'a sordu. Babuş, sevgili Todd Howard, siz neden bu oyunu P C'ye adam akıllı optimize etmediniz? Todd Howard dedi ki, yo ettik, çok da güzel çalışıyor, millet de bayılıyor. Ama bu yeni nesil bir oyun, next gen bir oyun. Dolayısıyla tabii ki bu teknoloji sınırları zorlayacak. E oyun çalışmıyorsa ya da sorun yaşıyorsa ne yapalım Sayın Todd Howard? O zaman P C'nizi upgrade edeceksiniz kardeş. Tam olarak kardeş dememiş olabilir ama evet, Todd Howard böyle garip, bence apır sapır bir e, demeç verdi. Eğer oyun sizde kasıyorsa sorun sizde kardeşim. P C'nizi upgrade edin. Tabii insanlar bunu çok hoş karşılamayabilir ama şimdi oyunun o bir milyon barajını geçmesi gazıyla milletin keyfi yerinde. Bakalım önümüzdeki günlerde bu lafı Todd Howard'ın başına bela açacak mı göreceğiz. Kardeş. Next.
Mortal Kombat on bir geliyor. Malumunuz şurada kaldı bir iki hafta. Ama Mortal Kombat'la beraber kimler geliyor? Megan Fox ve Jean-Claude Van Damme. İlginç hikaye, true story. Megan Fox oyunda Nitara'yı seslendirecek. Nitara'nın da işte dövüşçüler arasında olduğu ortaya çıktı. Deadly Alliance'da gelmişti. Vampir abla ve Megan Fox'ta da var bir zaten bir vampirlik. E oynuyormuş da Mortal Kombat, seslendirmiş. Güzel de olmuş. Hatta bunun shorts'unu yaptık yani, merak ediyorsanız kanalda. Diğer haber Jean-Claude Van Damme. Hatırlatın bana, bunu da shorts'unu yapayım yorumlarda. Çünkü yıllar yıllar önce sene doksan iki doksan üçte ilk Mortal Kombat çıktığında Johnny Cage karakteri aslında Jean-Claude Van Damme olacakmış. İsmini cismini vereceklermiş, anlaşacaklarmış. Ama o zamanki Midway'in e, ve tabii ki ekibin parası olmadığı için böyle bir telif parası Johnny Cage olarak şey yapmışlar, ortaya çıkarmışlar. Ve hayat nereden nereye işte. yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra bu defa Jean-Claude Van Damme Johnny Cage'in premium e, versiyon skin'i olarak, premium versiyonu karakteri olarak sesiyle, tipiyle, varıyla, yoğuyla oyunda. Güzel hikaye ha ya. Ne oldum değil, ne olacağım diyeceksin. Next. Alan Wake iki. Hanımlar beyler, bir ayı kaldı Alan Wake'in. Yani bir ay on günü beş haftası kaldı. Ve heyecanla bekleniyor. Aa, kim heyecanla bekliyor? Ben bekliyorum mesela. Ben ilk Alan Wake'i oynadım. American Nightmare oynadım. Hatta YouTube'da kanalda da var. Ve tabii ki çıktığında Alan Wake ikiyi de hunharca oynayacağım. Ben zaten Remedy'yi çok seviyorum. Ben Max Payne'e de hastaydım. Ee, Quantum Break'i de bitirdim, bayıldım. Control'ü zaten öf yani. Alan Wake de çok güzel olacak. Bunlar net. Tabii ki oynanış görüntüsü geldi böyle bir on dakikalık falan. Hani bu defa oynanışı iyi hoş ama başka bir şey dikkatleri çekti. D L S S üç buçuk öf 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 R T X öf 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 ışıklandırma ortam. Zaten şu anda görüyorsunuz dehşet güzel gözüküyor. Hani oyun ne kadar iyi olur o konuda bir fikrim yok. Her türlü oynayacağım ama ben Remedy'nin fanboyuyum. Ama görünüş inanılmaz. Böyle e, oyun görüntüleriyle live action'ı böyle bir araya harmanladıkları fragman geldi ve ya, yalan yok, herkesin bir aklını aldı. Çünkü hakikaten D L S S üç buçuğun R T X'in teknoloji demosu gibi oyun. Bakalım çıktığında da bu kadar aklımızı alacak mı? E, haliyle söz konusu da Remedy olunca, geçmişinde de böyle böyle sağlam oyunlar olunca çıtamız da beklentimiz de yüksek. Bak sen hele hele. Eski PlayStation patronu Shawn Layden demiş ki arkadaşlar, bu Google'dır, Netflix'tir, Amazon'dur. Bunlar oyun dünyasını, oyun habitatının içinden geçiyorlar, mahvediyorlar. Bunlar böyle kapıdaki barbarlar gibi, piyasadaki yamyamlar gibi. Bunların derdi oyun moyun değil. Bunlar böyle, burada bir pazar var tabii milyar, milyar dolarlık. Ne alabilirsek alalımın derdindeler. Hatta şöyle açıyor. Vaktiyle iTunes müzik dünyasını nasıl değiştirdiyse işte Apple'ın ya da Netflix e, home sinema sistemlerini, D V D'leri bilmem neleri nasıl yok edip böyle bir imparatorluk kurduysa işte şimdi de oyunlara gözlerini diktiler ve buradaki yaratıcılığı, buradaki o Ee, hani amatör indie ruhu ya da büyük firmaların yıllarca verdiği emekleri hiçe sayıp kendi sistemlerini dayatma ve bu ekosistemi de bu gelirleri de kendilerine bağlama derdindeler. Düşününce yani Google'ın Stadia'sını, Amazon'un Luna'sını, Netflix'in zorlama mobil oyunlarını haksız da değil. Hani yöneticiler şey diyor. Lan burada çok para var, biz de bir yerinden girelim. Oyuncular mı? Pff, yemişim oyuncuları. Biz buraya bir girelim de oyuncuları da düşünürüz. Öyle bir hava var. Yani bu konuda Shawn Layden'a katılırsınız, katılmazsınız yorumlarda bekliyorum ama haksız da değil sanki. Next. Ve son olarak evet biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Pandayla giren çıkan. Ya da pandayla e ama ben size demiştim. İsterseniz böyle de şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar haftalardır, aylardır, bir buçuk iki aydır diyorum ki bakın bu zamlandı, zamlanacak, çok artacak. Globalde fiyatı böyle. Bak bizi de kuru dörtten alıyorlar, otuz yapacaklar. Kötü kötü olacağız, en az iki bin beş yüz lira olacağız diye anlattım anlattım. Ee, birçoğunuz yani beni izleyenleriniz kendiniz kurtardınız. üç sene beş sene aldınız. Çok şükür ben de öyle iki bin yirmi altıya kadar aldım, rahatım. Ama işte işini son ana bırakanlar ya da bir sebepten bu kanalı takip etmediği için haberi olmayanlar şu anda e, yana yakıla PlayStation Plus fiyat sürelerini uzatmaya çalışıyorlar. Ama gerek sistemsel zorluklar gerekse yeni fiyatın iki bin yedi yüz kırk lira ya da elli lira neyse iki bin yedi yüz lira olması sebebiyle maalesef tatlar kaçık, insanlar isyan halinde ama ve lakin işte ekonomi böyle bir şey. Bu ülkenin gerçekleri, bu ülkenin ekonomisi, artık global fiyatlara hoş geldik. Türkiye olarak evet tadını çıkaralım bebeğim. Umuyorum siz kendinizi kurtarabilmişsinizdir. Kurtaramayanlara da Allah kurtarsın kardeş. Daha bunlar iyi günlerimiz. Daha bunun beteri olacak. Siz şimdiden sıkı tutunun. Hanımlar beyler bu haftalıkta olan bitenin sonuna geldik. Umuyorum ufkunuzu açacak bilgilere kavuşmuşsunuzdur. Umuyorum size çok girip çıkmamıştır ki bu mümkün değil aslında. Hepimize girip çıkıyor. E, kimilerin kırdığı potlar, kimilerin sattığı crackli oyunlar, kimilerin satış ve oynanış rakamları bu haftada böyle geçti gitti. Jean-Claude Van Damme da Mortal Kombat'a hoş geldi. Önümüzdeki hafta yeni haberlerle umuyorum yapacak bir şey yok. Evet, yeni zam haberleriyle, yeni gündem haberleriyle tekrar kavuşana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Bir de bu programa sponsor bulalım. Teşekkürler.